Bak ne oldu biliyor musun? Şevkat'i bundan bir ay önce kaçırdılar. Ondan sonra da bir tane Mal Arif diye birini buldum ben. Ondan sonra benim bisikleti kaçırıyordu. Kanka çok kötüydü o zamanlar ya.
Kötüymüş kardeş.
Dur, geldiler. Aa, sen onu halledersin, ben de bunu hallederim.
Boka basın ne oldu? <laughs>
Dur dur bir Allah kurtarır bunları.
Gel abi.
Hayırdır lan? Hayırdır lan? Ha? Oğlum siz eşkıya mısınız?
Ya mısınız? Nesiniz?
Eşkıya mısınız lan? Ha? Oğlum ben seni gebertirim lan. Ben seni gebertirim.
Bak seni gebertirim.
Gel lan buraya.
Biz size ne yaptık ya?
Ne yaptınız mı? Lan Şevket'i nasıl taşırsınız lan? Şöyle. Sarsınla numara yapar.
Gel buraya gel.
Sen Şevket'i nasıl taşırsın?
Aa! Nereye kaçıyorsun lan ibiş?
Bebek! Ya sen kime bebek diyorsun lan?
Sen demedim.